Mesleği, sanatı, iyi bir kazancı e, ifade edebilir. Gelir getiren veya iyi yaptığımız, sevdiğimiz bir işi kesersek buradan bir e, yani kayıp yaşarız. İyi gelir getiriyorsa ve seviyorsak işimizi e, bunu kesip başka bir işe yönelirsek bu sefer de açgözlülük yapmış oluruz aslında. Bizim zaten bir gelirimiz var. İyi geçiniyoruz. E, işimizi de seviyoruz.